Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Nurullah Acar, B sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. İnşaata Adım Adım programında bu hafta yeni konuyla beraber sizlerleyiz. Bu haftaki konumuz kazı işlerinde iş güvenliği. Bildiğimiz üzere her işin kendine ait tehlikesi, risk faktörü ve önleme faaliyetleri vardır. Biz genel olarak hazırladığımız kazı alanında iş güvenliği talimatlarını, yapılması gerekenleri sizlerle paylaşacağız. Öncelikle kazı işleri mümkün mertebe gündüz yapılması esastır. Zorunlu olmadıkça gece vardiyasında kazı işleri yapmamamız gerekiyor. Zorunlu olduğu halde gece vardiyasında kazı çalışmaları yapılıyorsa uygun şekilde aydınlatma sistemleri kurulmalıdır. Uygun şekilde dışarıdan en az 1 metre olmak üzere korkuluklar, ikaz bantları yapıştırılmalıdır. Arkadaşlar, gece yapılan işlemlerde ikaz bantlarının çakar lambalı olması gerekiyor. Buna önem göstermeliyiz. Kazı alanında uyarı levhası koymayı unutmamalıyız. Dışarıdan gelebilecek kişilerin ne yapması gerektiğini uyarı levhaları sayesinde gösterebiliriz arkadaşlar. Kazı alanı ve çevresinde trafik güvenliğine dikkat etmeliyiz. Araçların gelişi güzel park edilmesine izin vermemeliyiz. Araç park yerlerini belirlemeliyiz. İş makine manevraları olan yerleri belirlemeliyiz arkadaşlar. Herhangi tehlikeye sokabilecek malzeme istiflenmesinden uzak durmalıyız. Buna izin vermemeliyiz arkadaşlar. Öte yandan kazı çalışmalarında elektrik kablosu, telefon data hattı, su doğalgaz borusu, kanalizasyon hattı gibi altyapıların varlığını araştırıp tespit etmeliyiz. Tespit ettiğimiz durumlarda ilgili eleman vasıtasıyla beraber kazı çalışma işlemlerini sürdürmeliyiz. Öte yandan kazı sırasında zehirli, boğucu, yanıcı veya parlayıcı gaz bulunan yerlerden derhal uzak durmalıyız ve gazların boşaltılmasını beklemeliyiz. Boşaltılmadan kazı çalışmalarına devam etmemeliyiz. Kesinlikle arkadaşlar. Derin riskli kazılar mevcuttur. Derin riskli kazılar yapılırken iş izni alınması gerekiyor. İlgili yerlerden, ilgili amirlerden iş izni alınması gerekiyor. İş izni alınmadan derin ve riskli kazılarda çalışma olmaması gerekiyor. İş izni alınan yerlerden sorumluca tercihen haftada bir kontrol edilmelidir arkadaşlar. Kontrol edilen yerler kayıt altına alınmalıdır. Öte yandan kazı çalışmalarında acil durumlarda iş bırakılmalıdır arkadaşlar. Toprak kayması vesaire ve benzeri gibi durumlarda işin derhal bırakılması gerekiyor. Arkadaşlar burası önemli. 1,5 metreden daha yüksek kazılarda uygun şevlendirme ve kademelendirme yapmamız gerekiyor. Korumak için toprak kaymasını arkadaşlar. Şevlendirme ve kademe yapılmayan ve yapılsa bile toprak kayması riski bulunan 1,5 metre derinlikteki kazılarda yan yüzeylerine arkadaşlar toprak kayması olmaması için destekleyici kalaslar koymalıyız. Kazı üst kenarını 20 santim yukarıya çıkartmalıyız kalası. İş sürecinde devamlı kontrol etmeliyiz. Kazı çalışmaları risklidir arkadaşlar. Kazı çalışmalarında dikkat edilmesi gereken birçok husus vardır. Bunlar genel hususlardır. Bir diğer husus, kazı işleri yağış sırasında yapılmaz. Herhangi yağış varsa kazı işlerini yapmamamız gerekiyor. Yağışın ardından su birikintisinin tamamıyla boşaltılması gerekiyor arkadaşlar. Boşaltılmadan kazı çalışması yapmamamız gerekiyor. Ekskavatör, dozer, loader ve benzeri makinalarla yapılan kazı çalışmalarında hareket alanı içinde kimseyi bulundurmamalıyız arkadaşlar. Zaten genel bir kural vardır. En az 25 metre uzakta kalınması gereken. Buna dikkat etmeliyiz. İş makinelerinin hareket alanı içinde kimse bulunmamalıdır ve iş makinelerinden gerekli eğitimi almış ehli kişi operatörlerin bulunması gerekiyor. Mümkün mertebe bir işaretçinin yardımıyla operatörün hareket etmesi daha uygun olur arkadaşlar. Kazıdan çıkan toprağı kazı alanının en az 1 metre, 2-3 olabilir, en az 1 metre uzağa koymamız gerekiyor arkadaşlar. Malzeme istiflemesi olursa eğer bu malzemeyi de toprak kayması ve basıncı artırmayacak şekilde kazı alanından en az 1 metre uzağa koymalıyız. Önleme faaliyetleri önemlidir, dikkat etmeliyiz. Şevlerde toprak kaymasını önlemek için gerekiyorsa halat, çelik ağ kullanmalıyız arkadaşlar. Kamyonun boşalan damperi havadayken hareket etmemesini önlemeliyiz arkadaşlar. Hareket etmesin damper yukarıdayken. Kazı bölgesinde karşıya geçiş varsa arkadaşlar emniyetli bir korkuluk yapmamız gerekiyor. Bu korkuluğun eni en az 80 santim olması gerekiyor. 80 santim genişliğinde köprü kurulması gerekiyor arkadaşlar. Damperli kamyonla hafriyat toprağı dökülürken arka alanı kontrol etmeliyiz arkadaşlar. Sürekli birbirimizden haberimiz olmalı. Çalışanlar, amirler, iş güvenliği uzmanları, diğer şefler sürekli birbirimizle işbirliği içinde olmalıyız arkadaşlar. Bir ekip işidir iş sağlığı ve güvenliği.
Öte yandan kişisel koruyucu malzemelerini çalışanların kullanması gerekiyor. Olmazsa olmaz. Kişisel koruyucu malzeme tehlikenin olmadığı durumlarda bile kullanılması gerekiyor. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Buna herkesin rivayet etmesi gerekiyor. Kazı işleri çalışmaları, iş güvenliği genel olarak böyledir. Her işe özgü tehlike, risk faktörleri farklıdır arkadaşlar. Genel olarak kazı işlerinde yapılması gerekenler bunlardır. Öte yandan yüksek, büyük kazı çalışmalarında risk değerlendirmesini işe özgü ekip halinde yapmamız gerekiyor. Önleme faaliyetleri olursa iş kazası olmaz. Bu yüzden iş güvenliği talimatlarına, kurallarına uymamız gerekiyor. Bu bir zorunluluktur. Bu bir istek değildir. Bu bir görüş değildir. İş güvenliği talimatlarına uymak zorunluluktur arkadaşlar. Hedefimiz sıfır iş kazası. Saygılar diliyorum. Bu haftaki konumuz bu. Herkese sağlıklı, kazasız günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.